Bugün cariyelik olmadığı için cilbabın şu anki hükmü nedir sorusu var. Mehmet Aksoy sormuş.
Şimdi burada cilbap meselesine şunu söylemekte fayda var.
Evet. Cilbaptan çıkmadan o, o soruyu da yönelteyim.
Evet. Cilbap özel bir kıyafet tarzından bahsetmiyor.
Evet.
Mülaha denmiş, peçe denmiş, milhafe denmiş, ferace denmiş, cağar denmiş, şu denmiş, bu denmiş, işte şal gibi denmiş, başörtüsünün üstüne atan bütün vücudu kuşatan şey denmiş, burka denmiş, hatta başörtüsü denmiş, denmiş de denmiş.
Hı hı. Burka da mı denmiş? Burka da soruluyor çünkü hocam.
Burka da denmiş, hepsi var. Ya denmiş dedi. Anlaşılan şu ki Ebu Bekir İbnül Arabi der ki cilbabın bir dış kıyafet olduğu anlaşılıyor ama herkes kendine göre bir cilbap tanımı yapmış görünüyor. Burada söylenebilecek en düzgün söz der, mümin kadını kem gözden saklayacak, onu örtecek, tesettür şartını yerine getirecek dış kıyafettir. Bu dış kıyafet bu topraklarda baktığımızda bazı cemaatlerde çarşaf olarak karşılık buluyor. Bazı yerlerde pardüsü olarak karşılık buluyor. Bazı yerlerde tunik etek gibi karşılık buluyor. Erzurum'a falan o civara gittiğinizde daha başka bir kıyafetle karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Her coğrafya bizim Karadeniz'de, Giresun'da, Trabzon'da peştemal giyiyorlar. <laughs> Beline bağlıyorlar. Üzerlerine gene o çizgili şeyler, şal gibi şeyler atıyorlar. Ha, bunlar aslında cilbabı karşılayan şeyler. Yani üzerinize evde giydiğinizin dışında dışarıda sizi muhafaza edecek bir dış elbise giyilmez. Bu. Bunun için zaten ümmeti Muhammed bu kültürü geliştirmiş. Müslüman kadın sokağa çıktığında üzerine kıyafetini, dış kıyafetini alıyor. Fakat burada bu kıyafet parçası olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Ama burada önemli olan şey cilbap giyilmesinden öte o cilbabın tesettür şartını sağlayıp sağlamadığı meselesi. Siz baştan ayağa bütün markalarla kendinizi beziyorsunuz.
O da soruluyor hocam. Markalaşması, tesettür modası çok soruluyor.
Gözlüğünüz bilmem ne marka, şu şu, evet. Bunun üzerinden korkunç bir sektör oluşturuyorsunuz.
Hı hı.
Hatta Kur'an-ı Kerim'in en temel kavramlarını bunun, bu sektörün ismine isim yapıyorsunuz. Ben bunun kirli bir iş olduğu kanaatindeyim. İki, siz o markalı bütün kıyafetlerinizle önümden arzı endam ettiğiniz zaman benim dikkatim, nazarım size ikinci bir defa daha bakmak ihtiyacı hissediyorsam siz çıplaksınız. Peygamber Efendimizin ve nisaun kasiyatun ariyatun, yani giyinik çıplak geçiyor önümden demek. Dolayısıyla tesettür başörtüsünü de cilbabı da içine alan ama şekil şartının da üstüne çıkan, onu da kuşatan daha derin, daha deruni bir anlam taşır.
Ve iffet içeriklidir. Teberrüç yani kendini dikkatlere sunmama iradesini içermektir. Sadeliktir, basitliktir ve kendini fark ettirmeme iradesini yansıtır tesettür.
Hı hı.
Ha, ama siz çıplak olarak da fark ettirirsiniz. Bu bildiğiniz çıplaklıktır. Baştan aşağı kıyafet giyersiniz, kapalıdırsınız, gene fark ettirirsiniz. Arz asıl olan bir erkek namahrem olan size dönüp ikinci bir defa bakma arzusu duyuyorsa tesettür tesettür yerini bulmamıştır. Bugün bizim tesettür konusundaki şeyimiz maalesef, bir tweet attım gelmeden önce, artık ben de öğrendim ya tweet atmayı.
Hı hı. Hangisi? <clears throat> Evet.
Evet, şuna benziyor.
<laughs> İyi oldu hocam.
Hacca gidiyoruz. Haccı tevazunun, mahşerin orada provasını yaptığımız yerde fakir, zengin, cins, etnisite hiç fark etmeksizin ruzi mahşerde toplanır gibi orada bütün kefenlerimizi giymiş vaziyette orada Allah'ın huzurundayız. Fakat bir de Kabe'nin başına diktiğiniz gökdelenin en üst katında efendim süvit odadan Kabe'ye nazar ederek bakarak oradan lebbeyk Allahümme lebbeyk diye tövbe istiğfar edip Allah'a buyur ya Rab geldim diyorsunuz. Aşağı in önce ya. Orası aşağı inme yeri ya. Orada kimsenin kimseden bir gram farkının olmadığı bir zeminde. Bizim heh, gökdelende kalkıp on sekizinci katta, yirminci katta tam da Kabe'ye tepeden bak. Benim elimde olsa ilk işim o Kabe'nin etrafındaki o gökdelenlerin yıkılması olur. Yani o, o Cenab-ı Allah'ın bakın Hristiyan Batı'da eski şehir merkezlerinde dikkat buyurun. Bir kere bir geleneğe saygısından, medeniyetlerine saygısından eski şehir muhitlerine, Heidelberg'e gidin Almanya'da. Oraya bir tane çivi çakamazsınız. İki, Köln'deki o, o katedralin boyunu aşan bir bina dikemezsiniz. Onlar her ne kadar protestan olsalar da Allah'a o, o, o Cenab-ı Allah'a karşı orası bir mabed, Allah'ın evi, onun üstüne kimse haddi değil çıkmak. Eğer yeni bir şehir yapacaksanız uzağa bir yere kurarlar yeni şehri. Şimdi evet gösteremiyoruz işte.
Aynı saygıyı biz gösteremedik mi hocam?
Kabe'nin yanında o yirmi kat, otuz kat, belli ki bu bir sektör olmuş.
Uzun sürede inşaatları sürdü. Ne kadar kötü bir görüntüydü hocam.
Ya bu çok çirkin.
Hep.
Orada Kabe'yi bo boğuldular.
Evet, evet.
Yani bunu anlamıyorum ama o, o Vahhabi zihniyet namaza gittin mi diye elinde sopa seni sokakta kovalar, dedektifliğini yapar. Yani insan Allah, Allah'ın evine karşı önce saygını, edebini takın.
Hı hı.
Böyle bir şey. Bu Osmanlı geleneğinde bu padişahlar sürre alayları gönderdiler oralara.
Yani oraların bir e, saçaklığını, Kabe'sini, Kabe'nin örtüsünü vesaire o kadar hizmetleri var. Ama bunlar herhalde Hazreti Peygamber'i bizim evladımız ya, bizim içimizden doğdu, işte bizim çocuğumuz. O dini kavramlar, semboller bunların aile malı gibi görünüyor. Hı hı. Herhalde böyle bir zihniyeti var. Yani bu Vehhabi zihniyet, bu İslami doğduğu o topraklardaki o kıymeti, o sembolleri bizim bizim atamızdan kalmış şey, bizim Giresun'daki fındık bahçesi gibi görüyorlar herhalde.
Daha önce sahabelerin mezarlarının da son durumuna değinmiştik değil mi?
Evet, ah, aynen öyle.
Hocam?
Onun için bizim yani gidip gökdelenden lebbeyk çekmemizde kendimizi hacı zannetmemiz gibi, yani tenzih ederim öyle yapmayanlar ama tesettür konusunda da baştan aşağı markayla kendimizi bezeyip tesettür. Yani anlaşılan şu ki zenginliğin de hali vakti olmanın da e, edeplice bir kültürü var. Bu kültürü de özümsemeden olmuyor. Yani